İGSAŞ, sektörde bir ilki hayata geçiriyor. İşiniz artık cebinizde. İGSAŞ Connect. Artık iş süreçlerinizi anlık olarak takip edebilir, operasyonunuzu dilediğiniz yerden yönetebilirsiniz. Tek tuşla sipariş oluşturun, fiyat ve stok bilgilerinizi görün, faturalarınıza ulaşın. Fatura, fiyat ve sevkiyat bilgileri her an cebinizde. Kampanya bildirimlerini anında alın, satış gücünüzü artırın. İGSAŞ Connect. Bayilerin işini kolaylaştırmak için tasarlandı. Dijital dönüşüm yolculuğunda her zaman yanınızda. Sektöründe bir ilk. İşinizi geleceğe taşıyan uygulama. İGSAŞ Connect. Uygulamayı şimdi indirin, işinizi geleceğe taşıyın.